Kısaca özetleyine hoş geldiniz. Bugün kleptomani nedir sorusunu cevaplayacağız. Kleptomani, eşyaları çalma dürtüsünden kaçınamama durumudur. Bu durumda çalma, kişisel kullanım veya mali kazanç dışındaki nedenlerle yapılır. İlk olarak bin sekiz yüz on altıda tanımlanan kleptomani, psikiyatride dürtü kontrol bozukluğu olarak sınıflandırılır. Bozukluk sıklıkla eksik teşhis edilir ve düzenli olarak diğer psikiyatrik bozukluklarla, özellikle anksiyete ve yemek bozuklukları ile alkol ve madde bağımlılığı ile ilişkilidir. Kleptomani hastaları doğrudan kleptomani ile ilgili sorunlardan ziyade eşlik eden şikayetler nedeniyle diğer alanlardaki tipik tedavilerle tedavi edilir. Son yüz yılda kleptomani için sadece terapiyle müdahalelerden terapi ve ilaçla yapılan müdahalelere bir geçiş meydana gelmiştir. Antidepresanlar ile bilişsel davranışçı terapi kullanan tedaviler olumlu sonuçlar vermektedir. Kleptomaninin temel bileşenlerinden bazıları tekrarlayan hırsızlık düşünceleri, hırsızlık yapmaya direnememe ve hırsızlığın ardından gelen rahatlamayı içerir. Bu semptomlar kleptomaninin obsesif kompulsif bir bozukluk türü olarak da kabul edilebileceğini düşündürmektedir. Sıradan hırsızlık ile kleptomani arasında önemli bir fark vardır. Normal hırsızlık ister planlı ister dürtüsel olsun kasıtlıdır ve nesnenin yararlılığı veya parasal değeriyle motive edilir. Oysa kleptomanide dürtülere direnmede tekrarlayan başarısızlık vardır. Yani kişisel kullanım veya parasal değerler fark etmeksizin ögeler çalınır. Bu tarz durumlarda gerekli profesyonel yardımlar alınmalıdır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza göz atmayı ve abone olmayı unutmayın.